Azgınlık ve taşkınlık yuvalarını zelzelelerle kökünden sarsan Hazret-i Salih Aleyhisselâm. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın on dokuzuncu kuşaktan torunudur. Salih Aleyhisselâm, Semud kavmine gönderilmiş bir peygamberdir. Bir rivayette Nuh, Hud, Salih ve Şuayb aleyhisselamın kabirleri Zemzem'le makamı İbrahim arasındadır. Yani Mekke'dedir. Semud kavmi. Semud kavmi, helak edilişleri dillere destan bir kavimdir. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli surelerde iman etmedikleri ve sayısız azgınlıklarıyla haddi aştıkları için helaki bildirilen ibretli kavimlerden biridir. Bu kabile Sam bin Nuh'un neslinden gelen Semud'un kabilesidir. Semud ve beraberindekiler Şam'la Hicaz arasında Hicr mevkiine yerleşmişlerdi. Daha sonra buradan ayrılıp Ad kavminin bölgesine yerleştiler. Semud'un nesli çoğalıp bir kabile haline geldi, kendisine Ad-ı Sani denir. Semud kavmi de Ad kavminin nimetlerine gark oldular. Ancak onlar da Ad kavmi gibi gaflet ve dalalete düştüler. Ad kavminin helakini azgınlıkları dolayısıyla gelen azab-ı ilahiden başka bir sebebe bağlayarak gaflet mahmurluğu içinde Ad kavmi sağlam binalar yapmadığı için helak oldular. Zira onlar evleri kumlar üzerine yapmışlardı. Bizse sağlam kayalar üzerine yaptık. Gelen fırtınalardan herhangi bir zarar görmeyiz dediler. Kavmin reisi Cenda idi. Ad kavminin düçar olduğu akıbetten ibret almayan Semud kavmi, aralarında istişare edip Cenda'dan kendileri için hiçbir kavimde olmayan şekilde bir put yapmasını rica ettiler. Cenda memnun oldu. Dağa çıkıp büyük bir kayayı yonttular. Göz, sığır göğsü, at ayağı gibi ayaklar yapıp altın ve gümüşle kapladılar. Çeşitli mücevherlerle donatıp karşısına geçerek secde ettiler. Bu putun ardından Semutlular kendilerine bir puthane yaptılar. Ved, Ced, Hed, Şems, Menaf, Menat, Lat adında putlar edindiler ve bunlara tapmaya başladılar. Bu sırada Salih aleyhisselam kavmin içindeydi. Ticaretle meşgul olur, el emeğiyle geçinirdi. Kavmi kendisini dürüstlüğü, iyiliği ve kabiliyeti sebebiyle çok severdi. Gelecekte kendisinden çok şey bekliyorlardı. Hatta onu başlarına geçirmek istemekteydiler. Fakat Allah Salih'e peygamberlik verdi. Tebliğe başlayış.
kırk yaşında Cebrail aleyhisselam kendisine peygamberliği getirdi. Salih aleyhisselam önce çekindi. Ancak Hazreti Cebrail, "Ey Salih, haydi kavmini tevhide davet et" buyurdu. Ardından, "Ey Salih, sen Nuh ve Hud zamanında olmayan halleri müşahede edeceksin" dedi ve semaya yükseldi. Bunun üzerine Salih aleyhisselam önce kavmin reisi olan Cenda'ya giderek ona tevhidi tebliğ etti. Cenda bu davete gayet insaflı ve makul bir şekilde mukabele ederek, "Bunu kavmime bildireyim. Kabul etmezlerse yanımda gel beraber söyleyelim" dedi. Bundan sonra Cenda kavmini topladı, onlara Salih aleyhisselamın peygamberliğini ve tevhidi bildirdi. Kavmi, "Ey Cenda, gelip kendisi söylesin" dediler. Bunun üzerine Salih aleyhisselam gelip tebliğde bulundu. Allah Teala buyurur: Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı ve sizi orada yaşattı. O halde ondan mağfiret isteyin. Sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir. Hud altmış bir. Ancak Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla suçladı. Eş-Şuara yüz kırk bir. Kardeşleri Salih onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Eş-Şuara yüz kırk iki. Bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Eş-Şuara yüz kırk üç. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Eş-Şuara yüz kırk dört. Buna karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Eş-Şuara yüz kırk beş. Fakat tevhid akidesine pek az kimse iman etti. Diğerleri dediler ki, ey Salih, sen bundan önce içimizde ümit beslenen birisiydin. Şimdi babalarımızın taptıklarına tapmaktan bizi engelliyor musun? Doğrusu biz, bizi kendisine kulluğa çağırdığın şeyden ciddi bir şüphe içindeyiz. Hud altmış iki. Salih dedi ki, ey kavmim, eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerindeysem ve O bana kendinden bir rahmet peygamberlik vermişse buna ne dersiniz? Bu durum karşısında ona asi olursam beni Allah'tan, onun azabından kim korur? O zaman siz de bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. Hud altmış üç. Salih dedi ki, ey kavmim, iyilik dururken niçin kötülüğe koşuyorsunuz? Allah'tan mağfiret dileseniz olmaz mı? Belki size merhamet edilir. En-Neml kırk altı.
Bu hakikat ve hikmet dolu ifadelere rağmen kavmi, Salih aleyhisselamı büyülenmiş bir yalancı olarak itham etti. Dediler ki, sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Eş-Şuara yüz elli üç. Sonra aralarında şöyle söylendiler. Aramızdan bir beşere mi uyacağız? O takdirde biz apaçık bir sapıklık ve çılgınlık etmiş oluruz dediler. El-Kamer yirmi dört. Sözlerine devamla, vahiy aramızda ona mı verildi? Hayır, o yalancı ve şımarığın biridir dediler. El-Kamer yirmi beş. Semud kavminin bu cehalet dolu ithamına Cenab-ı Hak büyük bir tehditle şöyle cevap vermiştir. Yarın onlar yalancı ve şımarığın kim olduğunu bileceklerdir. El-Kamer yirmi altı. Pek yakında onlar mutlaka pişman olacaklar. El-Mü'minun kırk. Salih Peygamber her şeye rağmen kavmini tebliğe devam ediyordu. Ey kavmim! Siz burada bahçelerin, pınarların içinde, ekinlerin, salkımların, sarkmış hurmalıkların arasında güven içinde bırakılacak mısınız sanırsınız? Eş-Şuara yüz kırk altı yüz kırk sekiz. Böyle sanıp dağlardan ustaca evler yontuyorsunuz, oyup yapıyorsunuz. Eş-Şuara yüz kırk dokuz. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Eş-Şuara yüz elli. Yeryüzünde bozgunculuk yapıp dirlik ve düzenlik vermeyen, aşırı gidenlerin emrine uymayın. Eş-Şuara yüz elli bir yüz elli iki. Kavmi yine iman etmedi. Bir de Salih aleyhisselama bunun için iki sebep ileri sürdüler. Bir, sen bizim mallarımıza sahip olmak, onları gasp edip elimizden almak. İki, bize reis olmak istiyorsun dediler. Ardından iftidai bir mantık yürüttüler. Bizim putlarımız var. Şimdi biz görünenleri bırakıp görünmeyen Allah'ı mı tapalım dediler. Sonra şöyle devam ettiler. Görmediğin Allah seni ne şekilde vazifeli yapar? Eğer doğru söylüyorsan bize hiç kimsenin yapamadığı bir iş yap. Sen de bizim gibi bir insansın. Eğer doğru söyleyenlerdensen haydi bize mucize getir. Eş-Şuara yüz elli dört. Deve Mucizesi. Salih aleyhisselam kavminin cehalet ve gafletine çok üzülmüştü. Bir müddet onları terk ederek aralarından ayrıldı. Dönüşünde Cenab-ı Hak kavmine Hazreti Salih'in peygamberlik heybetini gösterdi. Kavmi onun bu heybetinden ürktü. Salih aleyhisselam kavmin reisi olan Cenda'nın yanına gitti. Cenda, doğru söylüyorsan seni imtihan edeceğiz dedi. El-Katibe diye bir kaya vardı.
Cenda bu kayayı kastederek şöyle dedi: Seninle oraya gideceğiz. Senin ilahın o kayadan kırmızı tüylü doğurmak üzere olan dişi bir deve çıkarsın. Yavrusunun rengi de annesinin renginde olsun. Kavmi de istihzalı bir şekilde, sütü yazın serin, kışın sıcak olsun. Bu sütten içen her hasta şifa bulsun. Fakir bir kimse ise fakirlikten kurtulsun dediler. O zaman da bu kavim için en kıymetli şey, kızıl renkli deveydi. Bu sebeple Salih aleyhisselamdan kızıl tüylü bir deve istemişlerdi. Bütün Semud kavmi toplandı. Salih aleyhisselam namaza durdu. Cenab-ı Hakk'a iltica etti. Kaya büyümeye başladı. Sancılı sesler çıkardı ve içinden kızıl renkli bir deve, La ilahe illallah, Salihun Nebiyullah diyerek çıktı. Cenda, Salih aleyhisselamı alnından öptü. Yüz kişiyle birlikte tevhid akidesine girdi. Kavmine de şöyle dedi: Ey kavmim! Bu körlük kafi. Ben, kendisinden başka hiçbir mabud olmayan, eşi ve benzeri bulunmayan Allah'a ve onun peygamberi Hazreti Salih'e iman ettim. Puthanenin reisi ise, sihir olan bir şeye ne çabuk meylediyorsunuz, ben size daha büyüğünü göstereceğim dedi. Böylece yeni iman edecek olanları, Cenda'nın kardeşi dahil kalplerini değiştirdi. Cenda'nın tacını kardeşinin başına koyarak, bundan sonra reisimiz sensin dedi. Cenda ise evine gitti ve oradaki bütün putları kırdı. Kendisine ait malları da tevhid akidesini kabul eden müminlere taksim etti. Sert ve keçeleşmiş bir libas giydi. O da tevhidi tebliğe başladı. Salih aleyhisselamın baş yardımcılarından oldu. İmansız putperestler Cenda'ya yazık sana, sen de Salih'in sihirine kandın diyorlardı. Cenda ise onların dediklerini aldırmıyor ve Salih aleyhisselamın yanından ayrılmıyordu. Allah Teala Hazreti Salih'e buyurdu: Gerçekten onları imtihan etmek için dişi deveyi gönderen biziz. Sen onları gözetle ve sabret. El-Kamer yirmi yedi. Salih aleyhisselam devesi için ilahi vahiy ile bir ölçü koydu. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın. Allah'ın arzında yesin içsin. Ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi yakın bir azap yakalar.
Hud altmış dört. Salih, işte mucize bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir dedi. Eş-Şuara yüz elli beş yüz elli altı, Eş-Şems on üç. Deve, yavrusuyla beraber otlar ve Allah'ı tesbih ederdi. Diğer hayvanlar da onun heybetinden korkup kaçardı. Deve kim süt isterse gelsin alsın derdi. Semutlular da gelir kaplarını doldurup giderlerdi. Deve su içtikçe tesbihe devam ederdi. Sütünü içen müminler şifa bulurlardı. Nankörlük. Bu büyük mucize karşısında acizlerinden kahrolan kafirler, deveyi katletmeye niyet ediyorlar, fakat bu katlin ardından azabın gelmesinden korkuyorlardı. Bu korkuya rağmen Semud kavminde sürüleri zarar gördüğü gerekçesiyle iki kadın, devamlı bir surette bu devenin öldürülmesi için iman etmeyenleri teşvik ediyorlardı. Bu iki kadından biri Üneyze binti Ganem'di. Yaşlı bir kadındı. Fakat güzel kızları vardı. İkincisi Müheyya isimli hem zengin hem de cemal sahibi bir kadındı. Bu iki kadın da kafirlerden bu deveyi öldürmelerini istiyordu. Çünkü kendilerinin de hayvan sürüleri vardı ve Salih aleyhisselamın devesi su içtiği zaman kendi sürüleri su içemiyordu. Çünkü hayvanların su içmesi sırayla olmaktaydı. Bir gün deve ve yavrusu, bir gün diğer hayvanlar. Müheyya amcasının oğlu Mısta'yı çağırdı. Bu deveyi öldürürsen seninle evlenirim. Her şeyim senin olur dedi. Mısta bu teklifi kabul etti. Kendisine yardımcı olması için birisi lazımdı. Kıtar isimli bir putperesti buldu. Ona da Üneyze'nin kızları teklif edildi. O da içlerinden birini seçerek bu çirkin işi kabullendi. Bu iki kişi yanlarına birkaç bedbaht daha bularak dokuz kişi oldular. Devenin öldürülmesi için imansız putperestler arasında propaganda yapıp onları ikna ettiler. Allah Teala buyurur: O şehirde dokuz kişi elebaşı vardı ki, bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar, iyilik tarafına hiç yanaşmıyorlardı. En-Neml kırk sekiz. Dokuz kişi pusuya yattı. Mısta ok atıp deveyi yaraladı. Kıtar ve yanındakiler de devenin üzerine atıldılar. Derken o kişiler deveyi ayaklarını keserek öldürdüler ve Rablerinin emrinden dışarı çıktılar. El-Araf yetmiş yedi.
Devenin yavrusu korkup dağa kaçtı. Bir rivayete göre onu da kesip etlerini yediler. Salih aleyhisselam bunu haber alınca çok üzüldü. Devenin yanına gitti, ağladı. Kavminin hidayeti için dua etti ve Salih dedi ki, ey kavmim! İyilik dururken niçin kötülüğe koşuyorsunuz? Allah'tan mağfiret dileseniz olmaz mı? Belki size merhamet edilir. En-Neml kırk altı. Onlarsa, ey Salih! Eğer sen gerçekten peygamberlerdensen, bizi tehdit ettiğin azabı getir dediler. El-Araf yetmiş yedi. Salih o zaman onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Andolsun ki ben size Rabbimin vahyettiklerini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. El-Araf yetmiş dokuz. Kavmi Salih'e şöyle dedi. Senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih de, size çöken uğursuzluk sebebi Allah katında yazılıdır. Hayır, siz imtihana çekilen bir kavimsiniz dedi. En-Neml kırk yedi. Korkunç ses, zelzele. Salih dedi ki, yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız. Bu söz yalanlanamayan bir tehdit idi. Hud altmış beş. Bu üç gün çarşamba, perşembe ve cuma idi. İlk gün yüzleri sararacak, ikinci gün kızaracak, üçüncü gün kararacak, dördüncü günse helak olacaklardı. O gecenin sabahında acayip haller oldu. Devenin bastığı yerlerden kan fışkırdı. Yapraklar kızardı. Kuyu suyu kan kırmızı oldu. Bedbahtların yüzleri sapsarı kesildi. Dokuz kişi, Salih bize sihir yapıyor, onu ve ailesini öldürelim dediler. Allah'a and içerek birbirlerine şöyle dediler. Gece ona ve ailesine baskın yapalım, hepsini öldürelim. Sonra da velisine, biz Salih ailesinin yok edilişi sırasında orada değildik, inanın ki doğru söylüyoruz diyelim. En-Neml kırk dokuz. Bu dokuz kişi gece Salih aleyhisselamın mescidine geldiler. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam da Allah'ın emriyle onları taşlayarak öldürdü. Cenab-ı Hak buyurur, onlar böyle bir tuzak kurdular, biz de kendileri farkında olmadan onların planlarını alt üst ettik. En-Neml elli. Salih aleyhisselam ve kendisine iman edenler tahminen dört bin kişi beldeyi terk ettiler.
Emrimiz gelince, Salih'i ve onunla beraber iman edenleri, bizden bir rahmet olarak azaptan ve o günün zilletinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin kuvvetlidir, her şeye galip gelendir. Hud altmış altı. İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanları azab-ı ilahiden kurtardık. En-Neml elli üç. Müminler beldeyi terk ettikten sonra ikinci gün münkirlerin yüzleri kıpkırmızı oldu. Üçüncü günse simsiyah kesildi. Azap ne taraftan gelecek diye etrafa bakıyorlardı. Hak Teâlâ Cebrail'e emretti. Muhkem binaların altı üstüne geldi. İşte haksızlıkları yüzünden çökmüş evleri. Anlayan bir kavim için elbette bunda bir ibret vardır. En-Neml elli iki. Semud kavmi öyle bir sayha ile helak oldular ki, Fahrettin Razi'ye göre sayhanın şiddetinden hepsinin ötleri patladı. Nitekim vuku'u kaçınılmaz olan korkunç bir ses yakalayıverdi onları. Kendilerini hemen sel süprüntüsüne çevirdik. Zalimler topluluğunun canı cehenneme. El-Mü'minun kırk bir. Zulmedenleri o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Hud altmış yedi. Onları sabaha çıkarlarken o korkunç ses yakaladı. El-Hicr seksen üç. Ve kazanmakta oldukları şeyler onlardan hiçbir zararı savmadı. El-Hicr seksen dört. Benim azabım ve uyarmam nasılmış? El-Kamer otuz. Biz onların üzerlerine korkunç bir ses gönderdik. Hemen hayvan ağılına giren kuru ot gibi oluverdiler. El-Kamer otuz bir. Bunun üzerine onları o gürültülü sarsıntı yakaladı da yurtlarında dizüstü dona kaldılar. El-Araf yetmiş sekiz. Bunun üzerine azap onları yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Eş-Şuara yüz elli sekiz. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Eş-Şuara yüz elli dokuz. Tefsir-i Hazin'de İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretlerinden rivayete göre sayha ile iki kavim helak olmuştur. Birincisi Salih aleyhisselamın kavmi Semud'tur. Alttan gelen bir sayha ile kahr-ı ilahiye düçar olmuşlardır. İkincisi Şuayb aleyhisselamın kavmidir. Bunlar da üstten gelen bir sayha ile mahvedilmişlerdir. Azab-ı ilahiden kurtuluşa erdirilerek memleketlerini terk eden Salih aleyhisselam ve kavmi ise Mekke ve Şam taraflarına doğru göç etmişlerdir.
Semud kavminin helak oluş sebepleri. bir. Küfür üzereydiler. Peygamberleriyle alay ettiler. iki. Kibirlendiler ve azgın nefislerine tabi oldular. üç. Kendi görüşlerini dinin görüşlerinden üstün görüyorlardı. Böylece peygamberlerinin davetine kulak asmıyorlardı. dört. Nasihatçileri dinlemiyorlardı. beş. İfsad eden dokuz kişiyle beraber olmuşlardı. altı. Fesatçı kadınların sözlerine uydular. Kıtar ve Mısta ile birlikte Üneyze ve Müheyya'nın emri altına girdiler. Kadınlara olan bu düşkünlükleri onları dalalete düşürdü. yedi. Hayır ehline buğz ediyorlardı. Salih aleyhisselama sen peygamber olmadan evvel başımıza böyle felaketler gelmezdi diyorlardı. sekiz. Dünya malına aldandılar. dokuz. Ahitlerini bozdular. Çünkü deveyi istemişler ve ahdetmişlerdi. İman edeceğiz demişlerdi. on. Emanete hıyanet ettiler. Allah'ın yüce bir emaneti olan deveyi ahitlerine rağmen öldürdüler. on bir. Masiyet ehlinin yaptığı günaha rıza gösterdiler. Deveyi dokuz kişi öldürmüş, diğerleri de buna mani olmamışlardı. on iki. Deve kimsenin mülkiyetinde değildi. Bir vakıf malıydı. Sütü bir sebil gibiydi. Sahibi de Cenab-ı Hak'tı. Fakat onlar deveyi öldürerek vakıf malına ihanet etmiş oldular. on üç. Dokuz kişinin fesadı çok aşırılaşmıştı. Başkalarının mallarını zorla ellerinden alıyorlar, kul hakkına tecavüzde bulunuyorlardı. Şer odakları haline gelmişlerdi.